C R I Türk Haber.
İyi günler, C R I Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, Adana'da özel öğrenci yurdundaki yangın hakkında araştırma komisyonu oluşturmak suretiyle konu değerlendirilecek ve bu ve buna benzer yurtlarda alınması gereken tedbirler etraflıca tespit edilecek ifadelerini kullandı. Başbakan Yıldırım, döviz kurları için şunu bilelim. Bu dalgalanma herhalde bir ay, bir buçuk ay gibi daha devam edecek. Ne zamana kadar? yirmi Ocak'a kadar. Yeni seçilmiş başkan iş başına geldikten sonra biraz daha öngörülebilirlik artacak ve taşlar yerine oturacak. Türkiye bu yaşadığımız olayın benzerini AK Parti iktidarında dört sefer daha yaşadı. iki bin altıda böyle bir dalgalanma yaşadık. Para çıkışı oldu, atlattık. iki bin sekiz iki bin dokuz küresel krizinde yaşadık, atlattık. Gezi olayları sonrası yaşadık, yine atlattık. Bunu atlatacağız. Bakın çok emin olarak söylüyorum. Endişeye gerek yok. Sizin hoşunuza gitsin diye de söylemiyorum. Bunun da üstesinden geleceğiz. Bunu en iyi siz biliyorsunuz dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Başbakan Yıldırım'la M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin anayasa değişikliği teklifi için yapacakları görüşmeye ilişkin, İnşallah son noktayı da her iki partinin genel başkanları koyacaktır dedi. Müezzinoğlu, milletin geleceğiyle ilgili yönetim şeklini milletin kararına tevdi edeceklerini belirtti. Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı Mustafa Şentop, genel olarak başkanlık sistemi nedir sorusu üzerine parlamenter sistemde tek bir seçim yapıldığını ve bunda milletvekillerinin seçildiğini, hükümetin ayrıca seçilmediğini belirtti. Şentop, bu sistemde hükümetin parlamentonun içinden çıktığını, yasama ve yürütme için tek bir seçim olduğunu kaydetti. FETÖ'nün darbe girişimine ilişkin Ankara'daki soruşturmalara yönelik ilk iddianame Ankara on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Astsubay Ömer Halis Demir'in de şehit edildiği Gölbaşı'ndaki Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndaki eylemlere ilişkin iddianamesinde on sekiz sanık yer alıyor. Macaristan'a gidecek Çinli iş adamlarına yirmi dört saat içinde çok girişli vize alabilmeleri gibi birçok kolaylık sağlanacağı bildirildi. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, varılan anlaşmaya göre Çinli iş adamlarının yirmi dört saat içinde iki yıl süreli çok girişli vize, turistlerin ise kırk sekiz saatle yetmiş iki saat içinde vize alabileceğini belirtti. Amerika'nın kırk beşinci başkanı seçilen Donald Trump, Amerika Hazine Bakanlığı'na Steve Mnuchin, Ticaret Bakanlığı'na Wilbur Ross'u aday gösterdi.
Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Liu Jieyi, ilgili taraflara diyalog ve görüşme masasına dönerek Kore Yarımadası nükleer sorununa ilişkin altılı görüşmeleri bir an önce başlatma çağrısında bulundu. Liu Jieyi, Kore Yarımadası'na komşu olan Çin'in öteden beri Yarımada'nın nükleer silahlardan arındırılmasında ve meselenin diyalog ve istişare yoluyla çözülmesinde ısrar ettiğine işaret etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, nükleer denemeleri sürdüren Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'ne yeni yaptırımlar içeren karar tasarısını oy birliğiyle kabul etti. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da düzenlenen UNESCO toplantısında Çin'in yirmi dört sezonu için yaptığı başvuru kabul edildi. Çinliler güneşin hareketini gözlemleyerek yılı periyotlara ayırmış ve yirmi dört sezonu oluşturmuştu. Her biri farklı şekilde adlandırılan bu dönemler, Çinlilere bilhassa tarımsal faaliyetler olmak üzere hayatın farklı alanlarında pratik bilgiler vermişti. yirmi dört sezondaki zaman kavramlaştırması Çin'in beşinci büyük icadı olarak adlandırılıyor.
C R I Türk Ekonomi.
Renminbi Zirvesi iki bin on altı adlı konferansta öncelikle dile getirilen görüş, F E D kararının piyasalarca zaten fiyatlandığı yönünde oldu. Renminbi'de uzun vadeli değer kaybı için elverişli zemin bulunmadığı belirten uzmanlar, F E D'den bir faiz arttırım kararı çıkması halinde buna aşırı tepki verilmemesi gerektiğine dikkat çekti. OPEC, petrol üretim seviyesini günlük bir nokta iki milyon varil düşürme kararı aldı. Katar Enerji ve Endüstri Bakanı Muhammed Bin Salih Essere, üyelerin işbirliği ve anlayışıyla anlaşmaya vardık dedi.
C R I Türk Spor.
Ziraat Türkiye Kupası C grubu birinci hafta maçında Fenerbahçe kendi evinde Gençler Birliği'ne iki bir yenildi. Diğer bir karşılaşmada ise E grubu ilk hafta maçında Galatasaray ile Elazığspor bir bir berabere kaldı. Beşiktaş yönetimi devre arası transfer çalışmalarına başladı. Başkan Fikret Orman ve yönetim kurulu üyeleri Fransa'ya giderek transfer listesindeki oyuncularla ilgili temaslarda bulundu.
C R I Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemizin büyük bölümünde görülecek yağışların Marmara'nın kuzeydoğusu, Karadeniz kıyıları, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu'da yağmur, diğer yerlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Doğu Akdeniz'de, Güneydoğu Anadolu'da kuvvetli yağmur, Doğu Anadolu'nun güneyi ile Tunceli çevrelerinde yoğun kar şeklinde olması bekleniyor. Hava sıcaklığı ülkemiz genelinde iki ile dört derece azalıyor. C R I Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.